Bismillah ve billah ve ala milleti Resulillah. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Rabbim anımızı ve akıbetimizi hayır eylesin. Müslüman kardeşlerimize, zulüm altında olan kardeşlerimize nusretini yağdırsın inşallah. Az önce genç evlatlarımız ve din görevli hocalarımız Kur'an-ı Kerim okudular, Mevlid-i Şerif okudular. Gazze'de Milli Eğitim Bakanı tarafından bir açıklama yapıldı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılı resmen bitmiştir dedi. Sebebi de okuyan çocukların hepsi bombardımanda şehit olduğu için. Bir tane çocuk kalmadı okuyacak olan. Resmen kapandı sezon. Biraz daha açayım. on altı yaşında bir genç şehit olduktan sonra üzerinde kimliği vesaire falan bakmak için bakıldığı zaman şöyle bir küçük not defteri olur ya, küçük küçük notlar aldığımız. Küçük bir not defteri çıkar üzerinden. Bakın çocuğun on altı yaşında gencecik çocuğun defterinde yazanların ne olduğunu aynen okuyayım size. Pazartesi günü o haftalık günahlarını yazmış çocuk. Pazartesi günü gece abdestsiz yattım notunu almış. Günahlarını yazıyor çocuk. Şapkamızı önümüze koyalım, kendimizde görelim meseleyi. Pazartesi gecesi abdestsiz yatmış. Subhanallah. Salı günü gün içerisinde arkadaşlarıyla konuşurken yüksek sesle güldüm notunu yazmış. Günahı olarak yazıyor bunları. Çarşamba günü yatsı namazını vaktinde kılamadım. Yazdığı günahı görüyor musunuz? Dert ne? Biz neyle uğraşıyoruz? Meseleyi biraz daha iyi anlayalım. Çarşamba günü yatsı namazını vaktinde kılamamış. Subhanallah. Perşembe günü maç yapmışlar arkadaşlarıyla. Çocuklar mahallede demek ki. Maç yaptığında bir gol atmış. Gol attığında sevinmiş. İşte en iyi oynayan benim anlamında bir ifade kullanmış. Diyor ki gol attıktan sonra arkadaşlarıma karşı büyüklendim yazmış. Şu teslimiyete, iman gücüne bir bakın. Cuma günkü gününü günahına bakalım. Yaptığı kendisine günah olarak not ettiği meseleye bakalım. Diyor ki Cuma günü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bin salavat getiriyordum, yedi yüz salavat getirebildim sadece yazmış. Günlük bin salavat getirenimiz var mı? Subhanallah. Görüyor muyuz teslimiyet nasıl bir şey? İman, şuur nasıl bir şey? Bana ne kardeşim Gazze'den demenin İslam dairesinde olmayacağını anlayabiliyor muyuz? Cumartesi günküne bakalım. Neymiş cumartesi günkü günahı? Çocuk kendisi not defterine yazmış. on altı yaşında çocuk. Sabah zikrini unuttum.
Bizim ne çok günah, yani ne çok meşgalemiz var, ne çok derdimiz var değil mi? Perdemin rengi koltuklarımla uyumlu olmadı. Pantolonumun ütüsü bozuldu. Yok bilmem şunu yaptım. Ya yemeğin tuzu fazla kaçmış. Arabamın markası eskimiş, bilmem ne bilmem ne. Ne çok derdimiz var değil mi? Derdin ne olduğunu gördünüz mü? Gencecik bir kadın dün, dün akşam ya da önceki akşam eşinin kefendeki parçaları toplanmış olan e, bütün beden yok. Parçalanmış parçalarını bir kefene koymuşlar. Eşine hitaben gencecik kadın diyor ki, vallahi ben seni çok sevdim ama senin canında benim canımda Mescid-i Aksa'ya feda olsun. Teslimiyeti görüyor musunuz nasıl bir şey olduğunu? Vallahi ben seni çok sevdim ama senin canında benim canımda Mescid-i Aksa'ya feda olsun. Akşam haberleri izlerken ya yine bombardıman var diyerek kanalı öbür kanala çeviriyoruz değil mi bazen? Meselenin derdimiz ne? Meselenin neresindeyiz? Daha iyi anlaşılıyor değil mi? Yani örnekleri o kadar fazla ki. Ee, mesela minarelerde hani elektrikler kesildi, internet kesildi, bütün bağlantılar kesildi ya. Kesilmeden önce son e, anonsu minarelerden o caminin görevlisi inşallah Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri oranın minarelerinde, oranın mihrabında bizim görevlilerimizin görev yapmasını nasip eylesin. Dünya gözüyle bunu görebilmeyi tez zamanda Rabbim nasip eylesin. Mescid-i Aksa'nın kurtuluşunu nasip eylesin. Hoparlörden diyor ki müezzin efendi, mealen elektrikler kesilmeden önce tüm kaynaklarımız elimizden alındı. Hoparlörde mikrofonu eline almış anons ediyor. Tüm kaynaklarımız elinden alındı, elimizden alındı. Tüm iletişimimiz kesildi. Dünyadaki tüm insanlarla bağımız koptu. Kimsemiz yok Allah'ım. Senden başka kimsemiz yok Allah'ım. Onlar bizi güçleriyle tehdit ediyorlar. Biz sadece senin gücüne sığınıyoruz. Senden başka kimsemiz yok Allah'ım. Onlara gücünü göster Allah'ım. Teslimiyet böyle bir şey değil mi? Rabbim hepsinin şehadetlerini kabul eylesin. Sonra bir babanın sözlerini söyleyeyim. Evladını kucağına almış. Her gün bebek, çocuk, kadın, onlarca, binlerce Filistinli kardeşimizin haberini aldık değil mi? Şehadet haberini. Artık o kadar sıradanlaştı ki duyarsızlaştık da biraz değil mi? Bebekler, hastaneler, sivil namına ne varsa katlediliyor. Yani bir terör zulmü uygulanıyor. Terör devleti tarafından masum kardeşlerimize e, bombardımanlar yapılıyor. Evladını kaybeden babanın sözlerini de paylaşayım, tamamlayalım. Konuşacak çok konu var ama bununla iktifa edelim, duaya geçelim. Diyor ki evladı kucağında nasıl bu kadar sakin kalabiliyorsunuz diye soruyorlar.
Evladını kucağına almış. Rabbim evlat acısı vermesin. Nasıl bu kadar sakin kalıyorsunuz diye soruyorlar. Diyor ki baba, Allah bizi yeniden mükafatla mükafatlandırılacak diyor. Cennette mükafatlandıracak diyor. Biz Allah'ın hükmüne boyun eğdik. Hasbunallahu ve ni'mel vekil diyor. Rabbim ateşinden İbrahim'ini kurtardığı gibi Firavun'un elinden, Nemrud'un elinden Filistinli kardeşlerimizi de İsrail'in, İsrail Nemrud'un elinden kurtarsın inşallah. Beraberce bir dua yapalım. Ee, Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Dualarımızın önünde e, kabulüne engel ne günahımız var ise onları affeylesin. Bir de e, kardeşlerimizden birisine bir mikrofon uzatılmıştı. İletişimler kesilmeden önce dikkatimi çektiği için not almıştım. Diyordu ki, soruyorlar siz niye İslam ülkelerinden yardım istemiyorsunuz? Diyor ki, biz yardımı ancak Allah'tan isteriz. O da kimi layık görürse onu görevlendirir o işe. Anlaşıldı mı mesele? Biz yardımı ancak Allah'tan isteriz. O da kimi layık görürse onu görevlendirir. Zulme sessiz kalan bilsin ki Allah onu bu zafere layık görmemiştir. Bugün mazlumların çığlıklarına karşı sağır olanların da e, cehennem zebanileri taleplerine sağır olacaktır ifadesi vardı. Dikkatimi çekti. Rabbim Müslüman kardeşlerimizin haliyle hallenebilmeyi nasip eylesin. Çünkü وَذَٰلِكَ اَضْعَفُ imandır Peygamberimizin ifadesiyle. İmanın en alt eşiğidir. Rabbim kardeşlerimizin haliyle hallenebilmeyi, onlara kurtuluşunu nasip eylesin. Beraberce bir dua, e, duada bulunalım. Buyurunuz. Rabbim gökteki meleklerini, yerdeki ordularını, rüzgarı, yağmuru, suyu, maddi manevi bütün ordularını, şehidi şühedayı mazlum Filistinli kardeşimizin yardımına ulaştırsın inşallah. E, beraberce duada bulunalım. Buyurunuz. <clears throat> Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bize nice nimetler bahşeden, bizi imanla, İslam'la müşerref kılan Yüce Rabbimiz. Hamdimizi, şükrümüzü ve niyazımızı sana arz ediyoruz. Senden başka gidecek kapımız, el açacak kimsemiz yok. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu mübarek vakitlerde el açtık, boyun büktük. Rahmetine, mağfiretine, affına sığınıyoruz. Dualarımızı sana yöneltiyoruz. Dualarımızı فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ ayeti kerimesinin müjdesiyle en güzel şekilde makbul eyle Allah'ım. Biz sadece sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. Senden başkasına boyun eğmekten, senden başkasına el açmaktan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Bizi senden başkasına muhtaç eyleme Allah'ım. Ya Rabbi, Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim'e, Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'ya kadar yeryüzünü şereflendirmiş bütün kutlu nebilere, Kudüs'te ayak izleri olan bütün peygamberlere ve bilhassa Server-i Asfiya, Hatemül Enbiya, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam gönderiyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. Ya Rabbi, ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'den Peygamber Efendimiz'e kadar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ruhlarına, bilhassa son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz'in aziz, latif ruhu tayyibelerine okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, sure-i celileleri hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Rabbimiz, sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın. Mahzun ve masum gönülleri her türlü zulüm, bela ve musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Zulme uğrayan mazlum ve mağdur Filistinli kardeşlerimizi sahipsiz ve inayetsiz bırakma Allah'ım. Ey hayatın ve ölümün sahibi olan ve şehadeti bizlere en kutlu ideal olarak tanıtan Rabbimiz, Miracın şehri Kudüs uğruna, yerle bir edilen Gazze uğruna, canını feda eden bütün şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Onların ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Onları sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Bedir ve Uhud şehitleriyle beraber haşreyle. Cennet ve cemaline müşerref eyle Allah'ım. Bu kutsal dava uğrunda gaza edip yaralanan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bugün Filistin ve Gazze başta olmak üzere yeryüzünün birçok noktasında zulme ve katliamlara maruz kalan, vatanları işgal edilen, camileri harap edilen, hakları ve hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize sen yardım eyle ya Rabbi. Bizi de onlara yardımcı eyle ya Rabbi. Kardeşlerimize nusretinle zaferler nasip eyle ya Rabbi. Rabbimiz, Müslümanlara zulmeden, mazlumların bedduasından sakınmayanları sana havale ediyoruz. Dini mübini İslam'ın düşmanlarını kahru perişan eyle Allah'ım. Her türlü fitne ve fesada, hile ve tuzağa karşı bizlere feraset ve basiret ihsan eyle Allah'ım. Düşmanlar topluluğuna karşı bizlere yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e vahdet şuuru lütfeyle. Ülkemizin birlik ve beraberliği, huzur ve barışı için yurt içi ve yurt dışında mücadele eden kahraman ordumuzu, güvenlik mensuplarımızı havada, karada ve denizde her daim mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Her türlü tehlike ve tuzaklardan muhafaza eyle ya Rabbi. Rabbimiz, sen bizim Mevlamızsın. Kafirlere karşı bizlere yardım eyle ya Rabbi. Zalimlere karşı bizlere yardım eyle ya Rabbi. Azgın topluluklara karşı bizlere yardım eyle ya Rabbi. Yüce dinimiz İslam'a bizleri hizmetkar eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.